Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Fulya Funda'nın teyzeleri, ablaları, Fulya. Buradayız anneciğim. Evet, sayfamıza yeni gelen Fulya Funda'nın ablaları, teyzeleri, sizler de hoş geldiniz.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Pasta yiyoruz.
Eşim her zamanki gibi pasta kesiminde uğraşıyor. Bizim evde pastaların kesimi eşime aittir. Hep söylüyorum bunu. Düzgün kestiği için.
Ben nazar diyeceğim bana valla.
Aynen. Tütütü maşallah.
Ben de az değilsin ha.
<laughs> Kurbana girdik gibi. Aynen. Evet arkadaşlar, arkada pervane sesi. Bugün yine inanılmaz sıcak. Evlerde durulmuyor. Sizin oralar nasıl bilmiyorum da.
Sıkıcı bir hava var.
Çok sıkıcı bir hava var. Birazcık uyuyayım diye rahatsızdım. Yattım. Ne mümkün. Sinekler bir yerden, sıcak bir yerden.
Motorcular bir yerde, arabacılar bir yerde.
Aynen.
Ha.
Gerçekten öyle. Bu arada aklıma gelmişken Allah'ım hasta yatağında yatan herkese şifa versin.
İkinci bitti.
Evet, bitti. Şöyle ben de kendime kahve suyu koydum. Kahve yapacağım.
Kimin gol vereyim, üfleyeceğim mi?
Ben mi? Doğum günü çocuğu muyum? <laughs> Yok canım, hadi bakalım. Ben koyayım o zaman pastalarımızı da. Kızım. Düzenlesen annem çatalları falan. İyi görünmüyor öyle bak. Hadi.
Dağıt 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 böyle.
Dağıt anneciğim.
Her sabah bir tane böyle.
Melih Paşam, sen de oturmuşsun gene öyle.
Evet, yerini aldım yine ben.
Funda, şey getirir misin içeriden kardeşine bardak sana zahmet?
Getiriyorum.
Ben de şöyle kahve yaptım.
Bir de mendil lazım.
Bayağıdır birkaç günden beri kahve de içmiyorum. Mendil geliyor.
Evet, bu oldu.
Fulyam, ben diyorum ki Fulyam hazırlanmasaydı diyorum ama sen de oturuyorsun öyle. Hiç bak. Bardak yok, bir şey yok.
Aa, Fulya ya. İnsan hazır masayı bize.
Bu arada dışarısı da şöyle terasa oturduk, esiyor diye.
Yemek veriyor Fulya.
Gerçekten esiyor. İçeride pervaneyle durulmuyor. Oho Melih'im. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Yine yerimi kaptım.
Abisine araba alındı. En çok sevinen Melih.
<laughs> Tabii.
Hatasız kazasız. Hadi bakalım, güle güle hayırlı günlerde sürün. En çok sevinen de buna ne oldu? Melih'le kızlar tabii. Anam! İnci dişli kim varmış orada? Arkalara mı düştünüz siz?
Aa, çok rahat ki.
Funda! Bağlanın annem, tamam mı?
Bağlandık bağlandık.
İyi. Hadi bakalım, abin sizi gezmelere götürüyor.
Allah, çok heyecanlıyım.
Melih'im, elini cebe at bakalım. Her şeyi abiden bekleme.
Sonra sonra.
<laughs> Ayıs mayıs alınca paralar senden.
Atarız bir gün. Sonra bir gün belki.
Abim bir dondurma yemeği götürecek.
İyi. Hadi dikkatli gidin, tamam mı? Hadi oğlum. Evet, burası öyle. Bir de ananı alıştırırsın da her gün isterim böyle gezdirmeyi.
Atlara bak.
Ay atlara. Buraya bayağıdır gelmemiştim. Ay maşallah maşallah hadi. Önceden sık sık geçerdik burayı ama niyeyse işimiz olmadığından mı ne? Oh, tam da şeyliymiş. Hadi bakalım. Oğlum kızları gezdirdi geldi Melih'le. Ne bir de seni gezdireyim dedi. Şöyle gidelim bakalım, biraz dolaşalım. Ha, bugünleri de mi görecektik ya Rabbim? Doğur büyüt, ondan sonra anasını gezdirsin. Burası şey değil miydi, kilise be?
Evet.
Ev miydi orası?
Aman evet.
Unutmuşum buraları, bayağıdır gelmiyor. Dikkat, burada sağda şey yol hakkı var.
Evet teyzeleri. Fulya hayırdır şiir okuyor gibi. Bugün kızlarım için alışverişe geldik. Annem üstüme geliyorsun ama ne yapıyorsun öyle?
O kadar şey.
Evet, okul alışverişine geldik. Kalemdir, defterdir, çantalarını aldık. Şimdi bakalım diğer ihtiyaçlarımıza, değil mi?
Çanta almak 10 dakika sürdü bizde.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım, burası şişe yer olduğu için çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, kızlar okul alışverişi yaparken ben de şöyle diğer alışverişleri yapıyorum. Şöyle bakın, bizlere hep soruyorlar orada peynirlerin fiyatları nasıl diye. Sizler için göstereyim. Şöyle Gouda peynirleri fiyatlar bu şekilde. Şöyle 1.79 gramına göre değişiyor. Şöyle 1.99 bizim aldığımız her zaman. Neredeydi Goudalar? Vallahi gidiyorum <laughs> bayağı şöyle kafanız dönmesin. Şöyle 2.79'a 400 gramı. Peynirlerin fiyatları burada böyle. Evet teyzeleri. Ben niye heyecanlıyım? Ben niye konuşuyorum kızlar?
Maşallah bayram şu dizilmişsiniz ha.
Aynen teyzeleri, biz alışverişten geldik. Okul alışverişimizi yaptık.
Evet.
Çantalarımız eksikti.
Bunda?
Allah'a şükür zorla bir çanta beğenebildik.
Vallahi ya.
10 dakika içinde iki çantadan karar verdik.
Kasacı bile kafa yedi vallahi. Kaçıncı kasacı sorduk.
Aynen.
Kasacı bir şey getiriyor, yine getiriyor.
Onu mu alsak, bunu mu alsak, onu mu alsak en son bunlar anaları gibi kararsız kızlar da. Böyle bunları beğendiler artık.
Şöyle bir dakika çekilir misiniz lütfen?
Yok.
Lütfen.
<laughs> Aynen,
İyi bakalım.
Şöyle model olarak.
iyi hadi. Güzel günlerde eski bu.
Sağ olun.
Böyle çantalarımızı aldık, alışverişlerimizi yaptık.
Çantaları aldık ama yine de unutmayalım ki tabii defterlermiş, dosyalarmış, kalemlermiş, onu aldık, bunu aldık derken küçük bir eksiğimiz kaldı.
Evet. Aynen. Aynen.
Onu da haftaya hallederiz.
Evet.
Bayağı bir bugün alışveriş yaptık teyzeleri. Her şeyimizi aldık. Ben de gitmişken hemen azıcık bir şey aldım eve böyle. Çünkü biz bugün sadece okul alışverişine gitmiştik. Şöyle Kaufland'dan domates aldım. Domatesimiz az kalmış evde.
İyi çıkar mı Sar? Bak, iyi çıkar mı sence?
Efendim? Şansıma bilmiyorum ki. Domateslerin bu sene tadı yok ya. Geçen Türk Bakkalı'ndan almıştık.
Vallahi yok ya.
Mini mini, onlar çok güzeldi. Şöyle marul aldım. Dedim biz yemesek evde kuşlarımız var. Kuşlar marulları çok seviyorlar. Ondan sonra karma karışık bir şeyler çıkabilir arkadaşlar karşınıza.
Her şey olabilir.
Çünkü kızlar ben ne bulduysak eksik diye aldık. Kulak şeyimiz, kulak pamuğumuz <laughs> eksikmiş.
Pamuğumuz.
Şampuan kızlar bir tane bunu denemek için aldılar.
Ya ben yorgunum, biraz önce komşumun bile ismini yanlış konuştum yani.
Aynen. Yorgun olunca gerçekten öyle oluyor. Ben de böyle gerçekten yorgun oldum mu birisine sohbet etmeyeceksin. Sürekli saçmalıyorsun.
Evet arkadaşlar, pazar günü araba bakmak gittik. Dün arabayı aldık.
Prenseslerim sessiz olur musunuz lütfen?
Kapımızın önüne koyduk derken. Bugün yok sigorta yaptık. Açtır derken oradan geldik.
Evet.
Alışveriş git derken daha evet ama bitirdik.
3 gün bizim için bayağı bir yorucu geçti. Aynen. Fasulye falan biliyorsunuz o şeyi, hikayeyi de.
Fasulye tabii, fasulye şeysi de var. Fasulye bizi 2 gün tuttu.
Aynen. 2 gün bayağı bir yordu fasulye ama olsun.
Hakikaten.
Emeksiz yemek olmazmış.
Ama fasulye değil ya. Et. Bildiğimiz bonfile et.
<laughs> Aynen.
Ağızda eriyor.
O yüzden şöyle hemen Hazır pomes aldım evde bulunsun diye. Kahvaltılarda falan iyi oluyor çocuklara. Sabah hemen kızartıyorum böyle. Okul tatilinde çeşitlilik çok iyi oluyor. Ay.
Ne olmuş?
<laughs> Kek resmen çıtır altında kalmış.
Olsun. Gideceği belli.
Kaşıkla yersin artık bunu.
Ne yapayım?
Mideye götüreceğiz
Olur, olur.
<laughs> Ay gerçekten.
Acı. Ya şimdi açık konuşacağım. Bir önce makarna aldık. Çin makarnası. Hepimize. Orada aldık. Acele acele paketledik.
Evet.
Olabilir.
Eşyaları böyle bıraktık. Acele hemen yemek yedik derken neyse bunu da kaşıkla yiyoruz.
Yemek ki makarna uğruna pasta gitti arada.
<laughs> Aynen.
Olur öyle şeyler.
Balık da öyle.
Balık usulü erimiş.
Erimiş gerçekten.
Yakında canlanacak.
Şöyle yoğurt. Belki de yoğurdun üzeri tereyağı da olmuştur. Ondan sonra şöyle cips aldık. Teyzeler, kızlar çok seviyorlar çünkü. Aa, Pepsi almıştınız ama unuttunuz yemekte içmeyi.
Onu akşam içeceklermiş.
Öyle mi?
Akşam maç var. Maç bakacağız.
Ha, öyle mi?
Ona nerede başka? Akşam Fransa oynuyor.
Ben de yaşlandıkça anlamıyorum artık bu kızlarmışları ya.
Ne yaşlanması ya? Sen de tı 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 tı.
Şöyle yine bir tane daha cips aldık.
Fransa 5'te 0 yapmıştı. Ona bak.
Bu aralar çok fazla şeye gitmiyoruz. Marketlere gitmediğimiz için ekmek eksiklerim vardı. Böyle ekmeklerimi aldım.
Ne güzel.
Depoya koyuyoruz. Orada serin serin istediğin zaman çıkarın, hiç bozulmuyor.
Püftür püftür oynuyorlar orada.
Şöyle yine ekmek. Şimdi ekmeği görünce demesinler siz bu ekmeği bir gün demiyorsunuz diye. Ama ne zaman yerseniz yiyin. Aylarca durursa da şunlar bir şey olmuyor.
Arkadaşlar yeni gelen abonelerimiz sağ olsun çok olmuş son zamandır.
Evet.
İlgilenirsiniz. Bizim orada gizli depo videomuz var. Ona bakın, o da anlarsınız demek istediğimizi.
Aynen evet.
Gizli depo videomuz.
Çünkü yeni gelenler anlamayabilir şimdi bizim dediğimizi. Depomuz var orada, gizli depo diye. Şöyle yine değişik bir cips almışlar. Ondan sonra şöyle yoğurt karışık işte. Hem sohbet edeyim. Bu arada eşimin dediği gibi bizi yeni takibe gelenler hepinizden Allah razı olsun. Bizlere yorumlara yazabilirsiniz nereden takip ediyorsun. Ben çok merak ediyorum. Mesela Instagram'da şöyle şansın var. Seni takip edenleri görüyorsun. Ama YouTube'da göremiyorsun. Nereden takip ediyorsunuz çok merak ediyorum.
Yani korkmayın, sizi görmüyoruz kim takip ettiğini, hiç haberim yok.
Yazarsanız.
Tek bizim gördüğümüz hangi memleketten daha çok bakış oldu.
Evet, memleket olarak nereden bizi takip ediyorsunuz yorumlara yazarsanız çok memnun oluruz. Hoş geldiniz. İnşallah bizden, sayfamızdan memnun kalırsınız.
Evet arkadaşlar, bir küçük bir öz şey eleştirim daha var. Başka YouTube arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Arkadaşlar bizim başlıklarımızı çalmaktan vazgeçin. <laughs> Yapmayın. Öyle şeyler yakışmıyor size.
İşte yapacak bir şey yok. Meyve veren ağaç taşlanırmış. Onlar da öyle kendilerine yol buluyorlar. Ne yapsınlar?
Yani
Boş ver ya. Şöyle yine sabunlar aldık. Sabunları. Şu gerçekten çok şey oluyor. Mavinin kokusu da güzel, şeyi de güzel.
evet.
Ondan sonra her zamanki gibi yağlar sınırlı sayıda zaten. 2 tane hakkım var.
Sabit belli.
Biz de 2 tane aldık. Her alışverişe gittiğimde 2 tane alıp koyuyorum böyle.
Evet. Yani bu yazın bir sonbaharı kışı olacak.
O yüzden aynen yağsız kalmayalım diye. Bir tane şeker aldım.
Ya bu o kadar fiyatlamada şu şekerin fiyatı oynamadı ha.
Şeker oynamadı. Aynen öyle. Biz şey için, kuşlar için başka bir şey de almamış mıydık? Darı falan.
Darı.
O burada.
Yani o zaman başka bir yerde.
O burada başka yerde. Doğru.
Ondan sonra bizim mini kuşlarımız var. Hint bülbülleri mini mini. Onlar için böyle yem aldık. Ara sıra onları da gösteriyorum zaten böyle.
Fadiş çok sever onları. Çok kıza tartışırlar.
Elime alırım, severim. Aynen. O yüzden.
Evet çok sever, çok sever. Yaramazlar çok kavga ediyorlar ya. Çok kavga ediyorlar ya.
<laughs> Ya kuş da olsa şey de olsa. Böylece alışveriş yaptık işte arkadaşlar, dediğiniz gibi koştur koştur. Allah dünyanın geneli aslında böyle. Allah sağlık versin ki hep koşturalım, ayakta duralım. Gerçekten hasta olduğumu ne yemek can istiyor insana, ne gezmek can istiyor.
E tabii ki. Tabii ki.
O yüzden sen bana arada şey ver.
Zor oluyor. Yani o ne vereyim daha ya bir şey yok.
Bazen ben kaptır giderim kendimi.
Yok yok iyiyiz böyle daha.
Aynen böyle arkadaşlar işte. Yavaş yavaş izine gidenler gelmeye başladı, izinciler. Kimi arabayla, kimi uçakla gidenler.
Evet.
Değil mi?
Çoğu da yani şikayetçi oluyor. Mesela burada dinledim mi diyor ki bize Türkiye'de akrabalarımız iyi davranma diyor. Türkiye'deki akrabalar diyor ki geldiler bizim evde yaşıyorlar diyor.
Allah'tan biz o konulara girmiyoruz.
Yani biz o konulara girmiyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani herkesin başka derdi var yani.
Tabii ki. Yani şöyle bir şey aslında ben şuna katılıyorum. Hani diyorlar ya ev ev üstüne oluyor da aile aile üstüne olmuyor diye.
Evet.
Bu benim fikrim. Belki bunu yanlış karşılayan da olabilir. Ben mesela şöyle düşünmüyorum. Ya işte ben burada en lüks arabalara bineyim. Evim en lüks olsun. İzine gittiğimde de akrabaların evinde durayım. Kesinlikle ben öyle şeyi istemiyorum.
Hayır.
Eşime her zaman derim. Ayağımı yerden kesecek arabam olsun ama hani kafamı sokacak evim olsun.
Evet.
Kendi annemin evi de olsa biz şeyden sonra hani bir zamandan sonra insan şey oluyor.
Evet. Türkiye'de bir daire şart. Yani daire şart olmuyor.
Aynen.
Hem akrabalar sizden bıkmasın, siz ondan bıkmayın.
Aynen.
Yani evet, evet.
Aradaki şekerlemeyi bozmayın değil mi?
Yani bir çikolatayla akrabalar şey yapmayalım.
Kısa kısa mesafe her zaman iyiydi. Gerçekten öyle ya. İnsanlar özellikle erkekleri bilmiyorum da kız evlatları için evlendikten sonra annenin evinde el oluyorsun. Ne kadar seni sevseler, el üstünde tutsalar da insan acaba ben hani beni var diye şunu mu yapıyorlar? Ayakta mı kaldı?
Yani kapı gıcırtısından huy kaparsın ya.
Aynen. O yüzden vallahi eski olsun, yeni olsun, kendi evim olsun.
Evet.
Ben bu konuya böyle şey yapıyorum.
Evet. Burada videomuzu bitirelim.
Neyse, evet, bizim sohbetimize doyum olmaz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.